Öncelikle bu görevi bana tevdi eden Sayın Genel Başkanım Doktor Devlet Bahçeli'ye teşekkürlerimi sunuyorum. Teşkilatım bu görevi bana layık gördü. Önümüz seçim. Sahada çok olacağız. Teşkilatlarımızın hepsi sahada olacak. Elimizden gelenin fazlasını yapmaya çalışacağız. İnsanların gönlüne gireceğiz. Partimizi Maraş'ta daha yüksek seviyede oy getirmeye çalışacağız. Bunları da başaracağımıza inanıyorum.
Peki başkanım, Kahramanmaraş'ta Milliyetçi Hareket Partisi'nin üye sayısı nedir? Bir hedefiniz var mı? Örnek veriyorum işte bir yıl sonra veya seçime yakın zamanda şu sayıya ulaşacağız dediğiniz bir rakam var mı?
Ben iki dönemde, bundan önceki iki il başkanımın da yönetimindeydim. Sonra Dulkadiro'da belediye meclis üyesi oldum. Ve bu süreçte partimize çok sayıda üye geldi. 12 bin üzerinde üyemiz var. Tabii bunu daha da çoğalttıklarımız var, gitmeyenler var. Biz bunu daha da çoğaltacağız. Amacımız ilk etapta 20 bin bir üye. Ondan sonra daha da ilerlere götürmeye çalışacağız.
Seçimde gençler önemli bir rol oynayacak.
Evet.
Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanlığı olarak gençlere yönelik projeler ne olacak? Gençleri siyasete katacak mısınız?
Biliyorsunuz gençlik bizim her şeyimiz. Ülkü ocaklarımız var. Orada yetiştik hepimiz. Partimize geldik. Bu şekilde gelecek olan çok kardeşimiz var. İlk oyum MHP diyecek çok kardeşimiz var. Onlar da partimize zaten davet ediyoruz her zaman. Kendileri de sağ olsunlar hep geliyor. Onların hepsine ulaşmaya çalışacağız. Öyle bir şehirdeyiz ki burası milliyetçi muhafazakar bir şehir. Yani bizim burada %100 oy almamız için hiçbir engel yok. Onu yapmak için de elimizden gelen her şeyi yapacağız. Yani bu görevde bütün yönetim kurulu arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Çalışacağız, çalışacağız, başaracağız.